İyi günler çocuklarım. 3. sınıflar matematik dersindeyiz. Çarpma işlemini kullanarak problem çözeceğiz. Burada artık problemler var. Problemde verilen istenenler var. Onlara göre ne yapacağız? Bulup yapacağız. Mehmet ve dedesi bahçelerine her sırada 25 tane olacak şekilde 15 sıra domates fidesi dikti. Bu fidelerin 12 tanesi kurudu. Geriye kaç tane domates fideleri kalmıştır diyor. Bize önce verilen bilgiler var. Verilen demek, verilen bilgiler demek. Mehmet dedesi ve her sırada 25 fide olacak şekilde 15 sıra domates fidesi dikiyorlar. Bir fidelerin 12 tanesi kuruyor diyor. Burası bize verilen bilgi bakın. Bu bilgi verilen kısım. Bizden ne istiyor? Geriye kalan kaç tane domates fidesinin kaldığını bulmamızı istiyor. Biz de ne yapıyoruz? Ona göre arayıp bulacağız. Şimdi plan yapacağız bakın. Plan yapalım diyor. Önce bahçeye ne kadar dikilmiş, ne kadar kurumuş onları bulmamız lazım. Yine ona göre yapalım. Kaç tane domates fidesi dikildiğini bulalım. Bunun için de 25 ile 15'i çarpalım. Toplam fide sayısını 12'den çıkaralım. Çünkü 12 tanesi kurumuştu. Hemen önce burada çarpma işlemini yapıyoruz. 5 kere 5 25. 25 25'i elde var. 2, 5 kere 2 10, 2 de elde 12. 12 olduğu gibi yazdık. Artık çarpacağımız yok. 1 kere 5 5. Bir tane kaydırarak yazıyoruz. 1 kere 2 2 diyoruz ve topluyoruz artık. 375 tane fide dikmişler. Bunun 12 tanesi kuruduğu için 12'yi çıkarıyorum. 363 tane fide kaldı diyor. Evet, devam ediyoruz. Bir başka bir problem. Selim hikaye kitabının 14 gün boyunca her gün 12 sayfasını okudu. Kitabı bitirmek için Selim'in 20 sayfa daha okuması gerekiyor. Selim'in okuduğu hikaye kitabı toplam kaç sayfadır diyor. 14 gün boyunca okumuş. Her gün 12 sayfa okumuş. Mesela verilen bilgiler ne? Selim'in 14 gün boyunca kitap okuduğu ve her gün 12 sayfa okuduğu bilgisi veriliyor. Kitabı bitirmesi için 20 sayfası kaldı. Daha okuması gerektiğini de biliyoruz. Bu kitap kaç sayfa diye bize ne yapıyor? Soruyor. Ona göre ne yapacağız? Yapacağız hemen. Mesela burada kitabın kaç sayfa olduğunu bulmamız isteniyor. İstenen kısmı bu. Selim 14 günde toplam kaç sayfa okuduğunu bulalım diyor. Önce 14 ile 12'yi çarpıyorum. Çünkü 12 gün 14 gün boyunca her gün 12 sayfa okumuş. Bunu çarptık. 168 geldi. Sonra 168'den de 20 sayfa daha okuyacağı kaldığı için onu da ekliyorum üzerine. 188 sayfalık bir kitap olduğunu anlıyorum. Evet, yine bir başka bir örnek var burada. Duru 410 TL değerinde bir bisiklet beğendi. Bisiklet almak için 6 ay para biriktirdi. Her ay 60 TL biriktirdiğine göre Duru'nun biriktirdiği para bisikleti almaya yeter mi diye soru sormuş. Verilene bakıyoruz önce.
Dura her ay 60 TL ayırarak 6 ay para biriktirmiş. 410 TL değerinde bisiklet almak istiyormuş. Bize neyi bulmamızı istiyor? Biriktiren paranın bisikleti alıp alamayacağını, yetip yetmediğini öğrenmemizi bize bulmamızı istiyor. Duru'nun diyor 6 ayda toplam kaç TL biriktirdiğini bulacağız. Sonra da bisikletin fiyatından paramızı ona göre çıkaracağız. Farkını bulacağız. Fazla mıdır, eksik midir göreceğiz. Problemin kaç TL biriktirdiğini bulacağız. 60 ile 6'yı çarpıyoruz. Kısa yoldan hemen 6 kere 6 36. 0'ı yanına ekledim. 6, 360 yaptı. Duru 6 ayda 360 TL biriktirmiş. 410 TL daha fazla olduğu için 360 TL daha az olduğundan Duru'nun biriktirdiği parayla bisiklet almaya yetmez. Ne yapması lazım bu Duru'nun? Bir ay daha para atıp anca bisikleti alması gerekiyor. Evet, üçüncü bir örnek var. Yine yandaki resmi ve sayıları kullanarak birer problem kuralım diyor. Bakın burada 15 TL'lik var, 12 TL'lik var. Pastaneye girilmiş buraya. Zehra'nın pastaneden tanesi 12 TL olan pastalardan 6 tane, tanesi 15 TL olan pastalardan da 10 tane aldı. Zehra'nın aldıkları toplam kaç TL tutar diyor. Şimdi 12'likten 6 tane almış. 6 kere 2 12 elde var. 1, 6 kere 1 6, bir de elde 7. 72 lira bu tuttu. Sonra 15 liralıktan da 10 tane almış. Hemen bunu kısa yoldan çarpayım. 1 kere 15 15 diyorum. 0'ı yanına ekliyorum. Bu da 150 TL tutmuş. Zehra Hanım aldıkları toplam kaç TL tutmuştur diyor. İkisini ne yapacağım? Toplayacağım. 150 ile 72'yi toplarsam da 2, 5, 2 daha 12, 1 var. 2 yaptı. 222 TL tutuyor aldıkları. Şimdi burada konu değerlendirmesi var. Konu değerlendirmesinde çok az yer verildiği için ben size bunu kağıda aktardım. Soruları burada kendisinin ama cevaplarını ve verilen ve istenenler diğer kağıtta. Onun için sadece bu en sondaki soruda da bununla ilgili bir tane problem kurmamızı istiyor. Ve tabi sayının çok yükselmemesi için ben ona göre bir ayarlama yaptım. Siz kendiniz de isterseniz benim problemimi, isterseniz başka problemi yazabilirsiniz. Hemen sayfa 132 dedik. Birinci problem burada duruyor. Gördüğünüz gibi onu öncelikle hemen bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi birinci problem. Siz durdurup onu o şekilde yazabilirsiniz. Verilenleri yazdım, istenenleri yazdım. Sonra çözüm kısmında da 145'te 4'ü çarpmışım. Sonra 510'dan da 426'yı çıkarmışım. 154 kalmış. Burada işlemin yapılış şekli aşamaları da var. Siz videoyu durdurup yapabilirsiniz. Soruyu ona göre yazarsınız ya da direkt bunları yazabilirsiniz.
İkinci soruda da yine verilenleri yazdık. Sonra Cansu'nun okuduğu kitap sayısı isteniyor bizden. 25 sayfa, 15 sayfa okuyormuş, okudu. 15 sayfa da bir hafta boyunca okumuş, öyle bitiriyormuş. 7 ile 10 için 15'i çarptım, 105 sayfa bir haftada okudu. 25 sayfada zaten okumuştu. 12'sini toplayınca 130 sayfalık bir kitap aldığını öğreniyoruz. Üçüncü soruda yine verilenler var. Her kutuda 30 paket bulunan 12 kutu çay alınmış. Bir ay sonra 125 paket çay kalmıştır diyor. Bir ayda kaç paket çay satılmıştır diye soruyor. Burada da bakın 30 ile biz 12 çarptık. 360 paket ediyor o kutulardakilerin hepsi. 365'ten 125 kaldığı için 125'i çıkardım. 235 tanesi satılmış olduğunu bulduk. Videoyu durdurup yazabilirsiniz bunları. Ertuğrul'un bilyenin sayısı Fatih'in bilyenin sayısı 5 katıdır. Fatih 27 bilyesi vardı. Fatih'in 27 bilyesi varsa onun 5 katıymış. Hemen 27 ile 5'i çarptık. 135'i bulduk. 135'ten de 27 toplayınca ikisinin bilyesi 162 tane bilye yapıyor. İkisinin bilyelerin toplamını böylelikle bulmuş olduk. Hani az önceki resimde problemi de siz kurun diyordu. Ben size onun için kurdum. Bir çiftlikte 5 inek vardır. Her inek 18 litre süt veriyor. 65 litresiyle peynir, geri kalanıyla yoğurt yapılıyor. Kaç litre yoğurt yaptılar ya da kaç kilogram yoğurt yaptılar ya da o şekilde ayarladık. Ne yaptık biz? Bu burası bakın maviyle çizdiğim yer bilgi veriyor. Verilen kısım. Kırmızı da bizden istenen. 18'de 5'i çarpınca 90. Yani 5 tane inek günde 18 litreden 90 litre süt veriyormuş. Bunun 65 litresiyle biz peynir olduğu için ondan çıkarıyoruz. 25 litresiyle de yoğurt yapılıyormuş. 25 litresi de yoğurt olarak kullanılmış. Siz videoyu durdurup bunları böyle yazabilirsiniz diyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam.